Aa çocuklar, gördünüz mü? Buraya biri kırmızı balon bırakmış. Hem de içini su doldurmuş. Acaba bunu buraya kim bırakmış? Ertuğrul mu bıraktı? Aa, hem de içi su dolu çocuklar. Ne yapsak acaba? Bunu patlatsak mı? Ne dersiniz? Evet, bence patlatalım. Yanıma zaten iğne almıştım. Şimdi bu iğneyle balonu patlatacağız çocuklar. Evet. Bir, iki. Ah, sen de nereden çıktın? Seni yaramaz. Şimdi senin kırmızı balonunu patlatacağım.
Hayır.
Patlatacağım.
Tamam.
Acaba bu sihirli balon mu?
Evet. Hayır.
Sihirli balon değil mi?
Ee, Hayır.
O zaman patlayacak değil mi?
Hayır.
Bir, iki, bakalım patlayacak mı çocuklar? Ah çocuklar, bu balon patlamıyor.
<laughs>
Gördünüz mü? Bakın şimdi. İğneyi değdiriyorum ama patlamıyor. Neden acaba? Ertuğrul Alp, sen buna sihir mi yaptın yoksa?
Evet.
Bir daha bakacağım. Aa, gerçekten de patlamadı. Aa, şansıma küseyim. Neyse, bir dahaki balonunu patlatacağım senin. Yaramaz Ertuğrul.